Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar mükemmel bir arkadaşlar YerseYap serimize başlıyoruz. Evet, başladık arkadaşlar şu anda. Bir alkış alabilir miyiz arkadaşlar? Neyse. Arkadaşlar biliyorsunuz bir hafta yok, bir hafta değil, 2-3 gün önce bir video paylaştım. Dedim ki arkadaşlar lütfen ceza Brawl Stars hakkında cezalarınızı yorumlar kısmından yazın arkadaşlar. Siz de çok sağ olun. O video 2K izlendi ve en çok like alan cezaları yazdım arkadaşlar. Yani çarka yazdım. Şu çark var ya, buna yazdım abim. Ve arkadaşlar dediğim gibi bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videomuza 50 ile 100 arası bir like atarsanız bana yeter arkadaşlar. Şimdi Emz güzel. Emz görevi geldi. Bak orada Emz gördüm şu anda. Emz'i birinci olmazsan kanalını sil. Aha, yandık bu arada. Gerçekten çok zorlu görevler yazdınız. Bir gözlü baktım görevlere. Çok zorlu görevler yazmışsınız. Siz de bu videoya altına arkadaşlar görevlerinizi yazabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Neyse. Şimdi bakalım arkadaşlar, kanalımız mı silinecek yoksa yeneceğiz mi? Yani birinci olabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi
I'm only here for the trophy.
oyun. Bak oyun yapma böyle şeyler. Tamam. Biz adamın adamı deriz bu arada. Güzel. Emzin kupası az bu arada. Bunu yazan kardeşimize Allah razı olsun. Beğenenlere de Allah razı olsun arkadaşlar. <laughs> Si ne lan? Çünkü arkadaşlar bana bak Sandy adamı Sandy yaparız biz. Neyse şaka yapalım arkadaşlar. Bunlar arada olan küçük şakacıklar, öyle söyleyeyim. Oyun dondu. <laughs> Hocam oyun donuyor hocam. Hocam oyun donuyor hocam. Hocam vallahi billahi benlik bir şey yok, oyun donuyor hocam. Güzel. Bu kardeşimizi öldürebilir miyiz? Bir dakika. Ultimi basmak istiyorum şu anda burada. Ama basmayacağım. Neyse. I love you. Kardeşimizin ismi. Siz birbirinizi yiyin. Canı azalını tak diye dalacağım ben. Aa, bu arada kaç oldu buradan? Dur şu anda. Hop. Ama vuramadık. <laughs> Bu Tara bize bir tık sıkıntı çıkarabilir. Bu da bize bir tık sıkıntı çıkarabilir. O yüzden bu süper gücümüzü kullanacağım. Yani bak benlik değil şu anda. Oo, wow, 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 wow. Hop kardeşim. Sen kime? Abi bu arada yandık. Yandık, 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 yandık.
Gotta get rid of that.
Güzel abi. 5 yüklü adamla bu arada çok güzel bir vs attık. Kardeşimiz de sanıyorsam biraz oyuna yeni başlamış bir arkadaşımız.
Ama neyse. İnşallah yeneceğiz. Oy oy. Oy kardeşim yapma ya. Sen öyle şeyler yapma. Kardeşim vurma taraf. 5 kişi kaldı lan. 4 kişinin elenmesi lazım. Yani güzel. Orta bana mı kalacak? Bir dakika. Güzel güzel güzel. Oy! Güzel. Ben buraya girerim abicim. Hop! Güzel güzel. Yendik arkadaşlar. Bilgisayarımız biraz kötü olsa da kassa da birinci olduk. Bu göreve bir ona yatabilir miyiz arkadaşlar? Bu göreve ona yattık bence. Çok güzel. Neyse. Hop diye. Bir dakika. Bu neydi lan? Ha, oh. Az kalsın kayıt durduruyordum arkadaşlar. Bir tık korktum. Bir tık korktum arkadaşlar. Az kalsın kayıt gidiyordu vallahi. Hop diye. Bunu bir ya güzel yukarıya aldım. Bakalım şu anda videomuz 4 dakikaymış. Neyse 10 dakikaya geçmemiz lazım arkadaşlar. Oh, bakın inşallah çok az kupalı, bakın burada da bir 8 bir görevi görüyorum. İnşallah o görev gelir arkadaşlar ve o görevi de başarıyla tamamlayacağım. Allah! Allah Colt gelme ya. Of Colt abi, Colt gelmesin. Abi Colt gelme ya. Of. Of abi Colt çok zor abi. Vallahi billahi çok zor. Bu arada görevde arkadaşlar okumadım. Üzgünüm. Dedi ki arkadaşlar ben bir baktım orada. Colt ile 3 kill alamazsan abi neydi lan? Şey yap. 5 mega at. Ya da büyük kutu böyle bir şey. Neyse mega. Ben 10 mega götürelim abim. Neyse. Şimdi koltuğumuz nerede? Koltuğumuzun da rütbesi maşallah kasmışız kasmışız. Neyse. Neyse arkadaşlar. Bunu yeni bir özellik gelmiş. Neyse. Çok şeyde hesaplaşma yapasım var abi bunu. Hesaplaşma değil. Savaş topunu hesaplaşma var abi. Hesaplaşma gireceğiz. Biz çünkü biliyorsunuz arkadaşlar dünyanın en pro insanlarından biriyiz. Neyse. Bu arada 32 kupa 32 kupa ne lan? 32K kupalı hesabını sildim arkadaşlar. <laughs> Neyse aldırma. Bu hesabı açtım oyun yerine. Güzel. İnşallah abi noob arkadaşlarımız gelir. Noob dedim, Edgar geldi. Allah belanı versin. Sen benim mi yükümü çaldın? Abi bu arada sayılmıyor abi. Vallahi billahi abi sayılmasın. Allah belamı versin. Bakın Allah belamı versin diyorum arkadaşlar. Klavye. Neyse bunu bence bir keselim. Abi vallahi diyorum Allah belamı versin arkadaşlar. Klavye zaten orada gördünüz. Klavye yani gitmedi. Benlik değil hocam, ben yeniden girerim vallahi maça. Abi El Primo'nu öldürecektim lan. Tam diyecektim ki arkadaşlar. Bu ne lan? Bir dakika ha. Düzeldi şu anda abi. Bakın şu anda da oldu. Eğer yani Allah Piper. Piper Piper güzel. Güzel bir kill mi var?
Lan oh, adam mermileri attı. Bir killimiz var arkadaşlar şu anda. Güzel. Bir kill. Az önceki maçtan. <laughs> Abi bu arada yine oluyor o hatalar arkadaşlar. Bir duruyor. Burada 100 adam var bence. %100 demeyeyim ama adam var arkadaşlar bence. Yani ya burada ya burada adam var bence. Bakın. Sen de alabilir miyiz lan? Abi alamadık lan adamı. Allah. Abi alamadık. Güzel. Daha doğrusu kötü. Güzel ya. Bu adam bana gelebilir gibi mi geliyor? Ama adam yokmuş burada. Abi. Allah'ım ne olur vurayım lan seni. Burada Allah belanı versin kutu. Sen beni öldüremezsin bu arada killer kardeşimiz. Abi öldüremezsin yani hocam. Sen beni sıkıştırmış say hocam. Allah belanı versin lan. Ah vallahi gitmiyor. İkini aldım. Vallahi aldım. Güzel. Oh, orada bir Gale vardı. Lan aldık. Bu görevde complete arkadaşlar. Güzel. Şimdi kaçıncı görevimize geçiyoruz? Üçüncü görevimize geçelim. Bunu da yapıp videoyu durduracağım sanıyorum. Yani bitireceğim sanırım arkadaşlar. Az önceki kült görevini abi kıl payı yaptım. O Gale sağ olsun <laughs> ve Piper. Bu geldi mi bir dakika? Bu görev geldi bu arada. Colt şu anda geldi. Bunu yeniden çevireceğim abi. Emz ile Edgar ile Emz ile bir ol. Emz ile iki görevimiz varmış. Sanıyorsam bu da geldi. Kanalı sil görevi. Ha, kanalı sil görevi. Yeniden çevirelim abi. Bu arada baktığımıza baksanıza iki defa aynı arda arda en iyi görev geldi diyecektim abi. Abi Emz görevi gelsin. Hadi lan Emz görevi. En yüksek. Bir olmazsan 5 günde 10K yap olmaz. Onu da yapamazsan 950 taş tek. Ne yapayım 10K bir dakika. Bir dakika. Yok böyle değil. Of lan bir dakika. Ha. En yüksek kupa bir olmasın 5 güne 10. Oo. Çok kötü bir ceza. 950 taş var. Yani nasıl söyleyeyim arkadaşlar bakın. Bir güne yani şu maçı bir dakika. Shelly ile bir maç gireceğiz arkadaşlar. Eğer yapamazsak yani birinci olamazsak arkadaşlar 5 güne 10K yapmamız lazım. Oldu da onu da yapamazsak arkadaşlar 950 taş çekeceğiz. İnşallah yapamayız arkadaşlar. Şaka yapıyorum bu arada. İnşallah yaparız arkadaşlar. Yani 950 taş kaç TL buradan bura bize? Yani buradan bura bize kaç TL giriyor? Ona bir bakalım arkadaşlar.
Lan bir 950 taşa bakacağız. Ben de oyun neden çok donuyor lan? Aa, ben dolarlamış. 50 dolar. Bir doları kaçtan götürsek? Abi 700 TL falan yapıyor lan. Neyse. Alırız ya biz. Şimdi Allah yanlış yıldız güzeli girdim. Yok. Haha, düzgün girmişim. Oh, rahatladım. Elimiz F tuşunda kalsın çünkü çok kaçacağız zaten biz. Neyse. Arkadaşlar bu arada bunu da söyleyeyim. Şimdi. Öldüysem saymam bu arada. Bu sana kadar öldüysem saymam hocam ben. De. Birinci olmamız lazım değil mi? Heh. Allah belanı versin bari. Allah belanı versin. Tak diye belanı versin. Şimdi bu kardeşimize gidebiliriz. Ama bu da bizi yani öldürebilir. Hop diye kaçtım. Güzel. Bakın ben de güzel kaçtım orada. Çünkü bu Colt kardeşimiz adını göremedim sanıyorsam Onur'du. Bizi öldürecekti. Yok ne olur. Güzel. Seni alalım bir kardeşim. Oh güzel. Sen bize çok zorluklar çıkaracaktın ama öldürdük seni. Güzel. Adam yanlış bir hareket yaptı. Şimdi buraya gitmemiz lazım. Şu anda yani şu sıraya gitmemiz lazım. Şimdi. Ortada Gale abimiz, Gale kardeşimiz var. Buraya gidebilirim. Burada güzel şey var yani. Nasıl söylesem. Korunma noktası var, öyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kardeşimizi, oh güzel gitmedim bu arada. Adam öldürebilir diye bu kardeşimiz bizi. Adı ne? Samuel. Neyse Samuel kardeşim, inşallah seni öldüreceğiz. Ama bizim Shelly abi ultimiz kurtarabilir. Oh, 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 oh. Güzel güzel. Güzel abi. Çok güzel bu arada. Mükemmel bu arada. 1, 2, 3, 4. Diyorsun. Bir kişi kim? O son kişi kim? Bu arada son kişi kim abi? O son kişi kim? Abi biz yandık. Vallahi ben gittim hocam. Ben gideceğim bu arada. Arkadaşlar. Benim bir şansım olabilir. Bakın. Allah! Lan neyse. Neyse arkadaşlar. Bakalım. Şu an bir dakika lan. Oha oha oha. Lan bu ne? Oh. Buraya nokta koydu nedense.
Bir dakika. Heh. Video olmuş 12 dakika. Neyse arkadaşlar. Bir challenge'ımızı başaramadık. Bu da son challenge'ımız. Bu challenge'ımız zaten bu videoyu attıktan 5 gün sonra arkadaşlar bakacaksınız diye umuyorum. İnşallah arkadaşlar 10K olacağız. Neyse, farklı bir yerde farklı öneri görüşmek üzere. Hoşçakalın. Dediğim gibi eğer arkadaşlar yerse yap serimizin devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmından siz de arkadaşlar nasıl söyleyeyim ha, unuttum lan. Yorumlar kısmından hem arkadaşlar cezalarınızı yazabilirsiniz hem de ki videomuza like atıp abone olabilirsiniz. 50 ve 100 like arasında arkadaşlar videomuz, yani bu video yeniden gelecek. Yenisi gelecek arkadaşlar. Farklı bir yerde farklı öneri görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye arkadaşlar.